Hey hey dostlarım, hepiniz hoş geldiniz ve yeniden ve yeniden bir cringe şeyler videosu karşınızdayım. Ve bugün cringe şeylerin dördüncü videosundayız. Evet, dördüncü bölüme kadar gelmişiz. Ee, cringe TikTok videosu izlemeye devam edeceğiz. Çünkü cringe TikTok videoları izlersek o kadar yani, fazla bir şey olmaz, öyle işte. Kanala bir anda eksi beş abone edin lütfen arkadaşlar, yapmayın etmeyin. Kanalımıza abone olun ki şöyle hızlıca bir üç yüz elli dört yüz abonelere ulaşalım. Diğerinde videomuzu şöyle gözünüzün önünde açayım.
Sokakta yürüyorsanız ve köpekler size havlıyorsa ona dönüp deyin ki Kıtmir'in selamı var.
Kıtmir'in selamı var.
Hangi Kıtmir? Çoban olan mı?
Aynen o şey var ya. Aynen.
Bay. San san.
Bana söyle.
İlk video saçmaydı. Yani o ilk Kıtmir'e selam ver diyen abla saçmaydı. İkincisi de cringe'ti. İkincisi de neyse.
Yürüdüğüm yollarda çiçeklere asla basmadım. O çiçek bulutlara güneş olurken ben sırtımda taşıdığım bulutlara yürüdüm.
Of, harika. Oo, oo, oo. O son yaptığın efekt çok ayıp oldu abi bu arada. Hiç yakışmadı. Ya. Bu olmaz ya. Tipe bak.
Of ya, bugün kurban bayramı, öpecek elim bile yok. Annesi babası olanlar ne kadar şanslı.
<laughs> Eleman çok iyi. Soldaki.
Bayram olur, seyran olur. Hepsi bana haram olur. Sayılı günler geçmez olur. Ne oldu Yağmur?
Abi onları çok özledim, çok üzülüyorum.
Kalk kalk, üzülme, toparlan, sen güçlü bir kızsın. Özlediğinde gökyüzüne bakalım. Onlar da bize bakıyor şu an.
Duygulanmamız gerekiyor mu şu an? Çünkü ben hiç duygulanmadım.
Elini öpebilir
Hiç.
Bak oradan Bayram harçlığını vereyim.
miyim abi?
<laughs> Geri geldi, çok iyi.
Neyse ya, sayamayacağım. Hepsi senin olsun.
Ya bu abla her yerde her videoda olmak zorunda diyecektim de. Bu ne? Çok çok kötü ya. Çok, vallahi çok kötü. Niye yani?
Anne hadi başlayalım.
Çok.
Neye bak?
Selam akıma.
Akın kim?
Akın değil, akım.
Akın kimdir?
Bakın kimdir?
Anne akım akım. Yani bu TikTok'ta sürekli
Bu kim? O ne?
Yapma.
yapılan bir şey işte mesela anne hadi boşalt.
Yapma. Hayır.
Ne?
Anne. <laughs> Anne yapsana.
O nedir kızım? İğrenç, yiyemem ben onu.
Anne yiyeceksin.
Ha, yiyemez misin öyle mi?
İğrenç.
Midem bulandı. Pis tırnaktan.
Ya anne hadi. Bu benim, bu da senin, hadi.
Tırnaklarınla yaptın.
Hadi.
Yok o tırnaklarla yaptım. Pistir, ben yiyemiyorum.
Anne.
Ha yemiyorum.
Ha.
Tırnak bahanesi.
<laughs> Anne hadi.
Hadi yemiyorum.
Ben sana yapacağım, sen ye, tamam mı?
Hayır.
Ben yaptım, ben çünkü ben paylaşmışım zaten videomun e, şeyin tepkisini. Hemen hızlıca yapayım. Annem yiyecek arkadaşlar.
Ben yemiyorum.
Yiyecek yiyecek. Sen.
O nedir? Ne yapacağım?
Anne ne nedir? Ya akım işte.
Tamam. O ne yapsın böyle?
Akın kimdir? Çok saçma.
Al. Bir tadına bak ne olur. Bir sıfır bir.
Ne tadına bak? Ben sevmiyorum böyle.
Anne hadi.
Ne yapayım?
Ye.
Ay, iğrenç. Hiç. Ne pis.
Hiç, yani video tepki veremedim çünkü iki bin yirmi bir falandan kalma bir akım böyle değişik.
Sen ne oldu? Sen Serdar'la mı barıştın? Niye ki? Rezan tepeye çıkmış. E tamam ne olmuş ya? Tepeye çıkmış. Rezan yapma.
Azize git buradan.
Ya baba atlıyorsan beraber atlayalım, ben de geleyim.
Ben sana kıyamam.
Oo. Ben bu videodan, ben bu videonun eskisinden birkaç ay çıkamam. Çok çok duygulandırıcı bir videoydu. Allah bak. Tipe bak. Ee, bakamam. Yok vallahi konuşmuyorum abla. Sormaz. Demem. Demem. Olmaz abla, teşekkürler. Vallahi bak hiç gerek yok.
Mavililer giyer deniz olurum. Yeşiller giyer bahar olurum. Belki bir gün beyazlar giyer senin olurum.
Bak. Şu mimiklerin kullanıldığı videolar var ya, o böyle mimiklerin garip garip oynatıldığı videolar çok kötü, çok kötü, çok kötü. Yani vallahi videodan soğudum şu an. İzlemez olayım. Allah'ım yarabbim ya. Vallahi çok kötü ya. Bunun içinde bir de beğenenler var ya. Çok kötü. Hayır. Neyse. Duygusal.
Dersi Güvey Akım'ın.
Yapma. Ya.
Hani şu dünyalarca kızın aşık olduğu Güvey Akım'ın.
Hayır. Dinleyemem.
Adamın boyu bir altmış. Bence akılda değil, boyda sorun.
Ablamız yapmayı denemiş. Bir de en sona galiba akılda değil boyda sorun mu? Boyda değil akılda sorun falan olabilirdi. Bilmiyorum. Galiba ters söyledi. Neyse, çok saç.
Evet, başladık şu an. Biz ne yiyoruz Esin?
Başladık şu an.
Karpuz ile kavun.
Kavun.
Hemen kendini savun.
O ne oğlum? Biz ne yiyoruz? A C karpuz ile kavun. Hemen kendini savun. Ne saçma. E
Muhammed, bu tarafa gelir misin aşkım?
Aşkım mı?
Muhammed gel.
O bak bir anda annem oldu. Allah.
Hey sen böyle süslendin, nereye gidiyorsun?
Süslenmiş bayağı.
Tamam da niye süslendin güzel giydin?
Bayağı süslenmiş ha. Kırmızı şort, gri eşofman, beyaz ayakkabı. Bak, bak eleman kendini biliyor.
Neden paçoz giymedin?
Paçoz.
Paçoz ne acaba? Cahilliğimi sorgulamayacağım. Bakalım paçoz neymiş? Paçoz dedi galiba. Paçoz nedir? Kefal türünden iri bir balık. Güzelliğini yitirmiş. Ya. Giderek küfüre baktık arkadaş ya. Ben kapatıyorum onu.
Gördüm mitmay ora bine ayna ayna hadi söyle benden daha.
Arsızı var mı?
Ayna ayna hadi söyle.
Ayna ayna hadi söyle.
Ben bu işte daha fazla dayanamayacağım. Geç. Kapat. Devam ediyor bir de bak. Oha bitmiyor. Bit artık. Heh bitti. Bu da gelmesin. Bu da çok kötü.
Ama kahve.
Ne? Tipe bak, mimik oynatıyor.
Ama ama kahve.
He. Ha bir de ruju bana böyle şeyle sürmüş. Nasıl diyeyim sana? Aa, şu, şöyle şu, bir yerde çıkar işte o tarzda böyle.
Ama kahve.
Ne diyorsun oğlum? Kahve mavi ne ama kahve.
Allah'ım sen ona doğru yolu göster ya Rabbim. Amin. O yoksa o bu yolu bulamaz.
Oha geçi. Geçişi gör.
Abi sonunda Atak Helikopteri şarkısı benim de sayfamda yapıldı. I'm not one of the cool trans kids. Hey.
Şu, şu eleman var ya. Şimdi
Yolu bulamaz.
bir şey demek istemiyorum ama şey var ya, nasıl açıklayayım size?
Abi
Discord moderatörü. Heh bak bunu böyle al. Tamam mı? Bunu müzede sergileyebilirsin. Discord moderatörü bak böyle oluyor. Tarihin ilk Discord moderatörü bu.
sonunda Atak Helikopteri şarkısı benim.
Eminim. Tipe bak ya, çıktı ya valla.
Hey.
Kör de değilim, sağır da.
Oo.
Ama canım istemezse elimin ucundaki insanı bile umursamam.
Oha.
Okey?
Açıyı görüyor musun? Bak böyle yatarak. Kamera böyle ya, yatmış böyle çekiyor ama bak böyle. Okey.
By the way.
By the way.
Bak la bak kardeş lan, ne buldum lan istifin arasında, kelebek buldum lan, pisliyiz lan, itiz lan, kopuz lan, puştuz lan, ne yapıyorsun lan, lan, I Q mu lan,
Halil İbrahim Göker'in kek olduğu zamanlar şu anda Survivor yarışmasında. Oha. Oo, damn. Of. Adama bak, üf üf. Oh, harika. Sarılı, sarı pantolon eleman arkadan çıktı, biz bir şov izledik ya, çık. Arya. Kürsüne bu deniyorsun. Etnik kimlikle ne alakası var acaba? Tipine.
Bir de gelmiş diyor ki karanlık sokaklarda denk düşmeyelim. Tabancası varmış ya baba, ateş ediyormuş.
Hı, hı, işte.
Ormanda gözlerin
Oha! Bak. Bak. Sen neydi? İnandığın her şeyi başarırsın. Çünkü senin inanılmaz bir gücün var ve sevgin de mi var öyle bir şey.
kahverengi. Ama güneşe bakınca ela.
E?
Düşmanlarıma bakınca bela.
Oo.
Sana bakınca fena oluyorum bebeğim.
Sevdiğin kızı açılmak için kullanılacak sözler top on no bir. En başta. Bunu kullan kız. Var ya diyecek böyle. Bak ne kadar da güzel bir beyefendiymiş. Hemen bununla beraber olmam gerekir diyecek. Diyecek. Çünkü laf ortada hocam.
İyi ki zengin değilim ha. Fakirliğin gözünün yağına iki yumurta kırdığımı. Şu anda kim bilir nerede, hangi denizde yüzerdim.
Ha.
Yüzme de bilmiyorum, boğulurdum vallahi.
Hmm. Hmm.
Aa, fakirlik var mı böyle dut ağacın altında, böyle minderin
Hmm. Dut ağacının altından.
Buz gibi kanım Azer baba söyle dardayım.
Şöyle ki sondaki adamın taklidi hiç komik değildi. Ondan önceki abla da her video değil de birkaç videoları çıkıyor böyle. Çıktığı zaman da böyle aptal aptal şarkılar söyleyip geri çekiliyor. Harika.
Arkadaşlar bilin bakalım ne oldu? Ne eksik burada?
<laughs> Ee,
Sen aklına koyduğun her şeyi başarabilirsin. Çünkü senin inanılmaz bir götün, ay pardon gücün var ve sevgin de var. Eğer sevgilerini yapmazsan tüm Türkiye sana parmak koysun. Eyvallah.
bir laf vardır bilir misiniz arkadaşlar? Taklitler aslanı yüceltir diye. Aha da bak en basit örneği bu. Taklitler aslanı yüceltir. Çünkü bu taklitleri de rezalet. Kendisi güzel hocam. Yeterli. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Çok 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 sevinirim. Eksi beş aboneye bir anda koydunuz. Şimdi bence artı ellilere yüzlere geçebiliriz ve üç yüz elli dört abone olabiliriz. Teşekkürler. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinize çok çok seviyorum. Dediğim gibi bugün bu kadar. Hoşçakalın ve bay bay.